Hayır, burası müze değil. Burası Floransa. Avrupa'nın ileri gelen sanat ve kültür şehirlerinden biri. Hoşuma giden şey müzenin içeride değil de dışarıda olması. Müze her yerde, her sokakta, her arayolda insanları bile sanki sanat kokuyor. Michelangelo, Dante, Rafael, Botticelli, Leonardo da Vinci gibi insanları yaratan Rönesans kültürünün beşiği olan bu şehrin gizemi nedir? Yaratıcılık Floransa'nın suyundan mı akıyor? Belki yediklerinde vardır. Belki de çarşıda satın aldıkları şeylerde. San Lorenzo çarşısı sorularıma cevap verebilecek iyi bir yer olabilir sanırım. Affedersiniz, çarşıya nasıl gidebilirim? Sağ taraftan mı? Merhaba, ben İşay. 35 yıldır çoğu zaman yollardayım. İster tren, ister uçak, ister gemi olsun önemli değil. En önemlisi devamlı hareket halinde olmak. Yeni yollar, yeni yerler, yeni insanlar. Büyük annem der ki bir yeri gerçekten tanımak, kültürünü öğrenmek, oranın insanlarıyla tanışmak istersen çarşısına git. Sanırım büyük annem haklı. Benimle dünya çarşılarında bir geziye katılın. Bu bir kokular, lezzetler, müzik ve insan karşılaşmaları gezisi. Daha ziyade değerler. Çarşı değerleri gezisi olacak. Dünya çarşıları. İskoçya'da etek giyen erkeklerin sayısından fazla heykel var burada. Hızlı, daha hızlı, çarşıya doğru. Floransa, İtalya'nın kuzeyinde güzel Toskana bölgesinin merkezidir. Bazılarına göre İtalya'nın başkenti Roma değil, Floransa olmalıdır. İtalyanlar Roma ile iftihar ederler, Venedik'e hayrandırlar ama Floransa bambaşka bir şeydir. Rönesans'ın en büyük sanatçılarının bazılarının doğum yeri olan bu şehri yılda 5 milyondan fazla turist ziyaret eder. UNESCO şehrin tarihi merkezini dünya mirası ilan etmiştir. İtalyan kültürünü öğrenme yerinin burası olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Genellikle İtalyanlar, özellikle de Floransalılar ülkeleriyle ve şehirleriyle iftihar ederler. Her İtalyan gibi yiyeceklerine, kültürlerine, geleneklerine ve tarihlerine yakinen bağlıdırlar. Ama Floransalılara gelince onlar çarşılarına pek düşkündürler. Orada kendine has Floransalı atmosferini hemen hissedersiniz.
Mercato, Merkez Çarşısı. Bölgenin yerli halkının Mercato San Lorenzo olarak bildiği yer. Hemen ötedeki 19. yüzyıl San Lorenzo Bazilikası'ndan almış ismini. Bu ne?
Tilki.
Tilki mi? <laughs> Oh. Çarşıda 250'den fazla iş yeri var. Her gün 10.000 insan girer çıkar bu çarşıya. Yiyecek tezgahlarında en kaliteli ürünlerin sergilendiğini bütün İtalya bilir. Toskana ürünlerini buradan almalısınız. Sosis, peynir, şarap gibi. Floransalı gençler modaya uygun giysiler için buraya gelir. Ve tabii deriden yapılmış o berbat şeylerden almak için de. Her İtalyan da o çok belirgin Floransalı aksanı da hemen fark edecektir. Onun için çarşının ortasında aniden kola içmek isterseniz kendinize bir iyilik yapıp şöyle isteyiniz. Hola! Kolayı öyle diyorlar burada. Yoksa uzun, çok uzun süre susuzluğunuzu gideremezsiniz. Nedir bunlar?
Venedik bardak.
Venedik bardakları.
Evet.
Venedik'te üretildi öyle mi?
Evet.
Ama biz Floransa'dayız değil mi?
Evet. İkisi de İtalya'da.
Karıştırmadım yani. İkisi de İtalya'da.
Kız arkadaşınıza alın bir tane.
Alayım, hemen alayım. Çarşının dışı bir ön gösterimdi. Çarşının aslı bu binanın içinde. 100 yılı aşkın bir geçmişi var. Burası tabii San Lorenzo Çarşısı'nın ana atraksiyonlarından biri olan yiyecek çarşısı. Et ve et ve et. Et, Floransa mutfağının çok önemli bir kısmını oluşturur, biliyorum. Onun için birkaç şey araştırmak isterim. Merhaba.
Merhaba.
Floransa eti üzerinde bir araştırma yapıyorum da. Benim adım İşay. Sizinki?
Massimo Manetti.
Massimo. Tanıştığımıza memnun oldum. Size birkaç soru sorabilir miyim? Belki içeri girerek.
Tabii.
Evet mi? Tamam, teşekkürler.
Elbette.
Sattığınız etin en çok hangi parçasına talep oluyor?
Floransalı.
Floransalı bifteği duymuştum.
Gerçek Floransalı 3 parmak kalınlığındadır. İşte böyle.
Her bir biftek mi?
Evet, her biri.
3 parmak. Evde yapmaya kalkışmayın.
Bu platosu.
Benim İtalyan dostum. Maşelayı Floransa'da 1892'den beri. 1892'den beri.
Babam savaştan sonra buraya, çarşıya gelmiş.
Evet.
O zamandan beri burası var.
Tamam, babanız hala burada çalışıyor mu?
Evet, evet, o başka bir dükkanı var.
Burada mı? Burada mı çalışıyor?
Evet, amcam, ben, babam, kardeşim, kız kardeşim.
Gidip babanızla tanışalım mı?
Tabii.
Ailenizin birçok ferdi bu çarşıda demek. Çarşıyı sahiplenmişsiniz gibi bir şey.
Aslında ben çarşının başkanıyım.
Aa, siz başkanı mısınız?
Evet, ben çarşının başkanıyım.
Duydunuz mu? Bu bir şeref Bay Başkan.
Baba, kaç yaşındasın diye soruyor.
<laughs> Vay canına, 60'tan fazla göstermiyorsunuz.
Bu teyzem.
Laura, Laura.
Laura, tanıştığımıza memnun oldum Laura.
Ben de, ben de.
Bu da kardeşim.
Bu kardeşiniz mi?
Benim küçüğüm.
Sizin kardeşiniz. Küçüğünüz.
Evet, evet benim küçüğüm.
Ha, bebek kardeşiniz. Merhaba. Peynirinizi, jambon ve İtalyan jambonunuzu satın aldığınız yeri tavsiye eder misiniz?
Perini dükkanından alıyoruz.
Perini bana gösterebilir misiniz?
Evet tabii.
Güzel.
Gidelim.
Merhaba, günaydın. Merhaba. Askeri şapkanız var. İtalyan jambonu kumandanı mısınız? Bir İtalyan jambonu generalimiz var burada.
Evet.
Vay canına, teşekkür ederim. Gerçekten bu çok iyi. <laughs>
Bizim yerli jambonumuz. Biberli. Daha kuvvetli ve biraz da tuzlu.
Bu herifi de tıraş etmeyi unutmuşlar.
Bu yaban domuzu.
Bu yaban domuzu jambonu mu?
Evet, yaban domuzu jambonu.
Yani tadı nasıl oluyor bunun tadı?
Daha kuru ve daha kuvvetli.
Güzel bir içecekle daha iyi gider.
Bu sizin.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Jambon, biftek ve Chianti içeceğiyle bayağı cennette yaşıyoruz diyebiliriz.
Jambon, biftek Chianti.
Evet.
Floransa'nın cennetindeyim şimdi ben. A19. Evet, o ben işte. A19. Benim adım İşay, sizinki?
Nihola.
Nihol, Nihola, Nihola, Nihola.
Selam. Nihola.
Floransa'da Nikola'ya Nihola mı dersiniz?
Nihola.
Nihola. Bana biraz hola ve biraz da haneloni verin.
Cannelloni.
Ha, demek cannelloni.
Cannelloni.
Cannelloni değil yani.
Hayır.
Peki. Pasta dediğiniz makarna türünden çok ilginç yemekleriniz var.
Hangi çeşit pasta isterseniz?
Evet. Bütün pasta çeşitlerini siz kendiniz burada mı yaparsınız?
Evet, hepsini işte şurada.
Orada mı? Bir bakabilir miyim?
Elbette.
Tamam. Gnocchi. Gnocchi verde. Ravioli al Romeo. Ravioli fihat. Ne var onun içinde? Armut ve başka?
Elma.
Vay be. Pecorino peyniriyle armut. Hmm.
Bunu tutar mısınız? Tut bunu. Bir düğüm yaparız. Bir dostluk düğümü. Sizin ve... Lanet olsun. Dostluğumuz parçalandı.
Parçalandı.
Gidip bakalım aslında nasıl yapılırmış.
Tamam.
İtalyanların her gün makarna yemeleri mi gerekiyor?
Evet.
Öyle mi?
Yani.
Her gün makarna mı yemelisiniz?
Evet.
Sanki dininizin bir parçasıymış gibi.
Evet. Daima makarna.
Ben yapabilir miyim? O büyük ikramiyeyi kazanmak gibi bir şey. Yaptım bile. Jambon, pecorino peyniri ve bilmem neyle dolma yaptım işte. Bana bütün bunları gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Makarnalarınızı pişirmeye devam edin. Sizi daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Orada kimse var mı? Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Yanılıyorsam beni düzeltin. Burası tipik bir Floransa seramik dükkanına benziyor.
Öyledir. Doğru bildiniz.
Doğru.
Toskana'da çömlekçilik yüzyıllardan beri yapılmakta. Çok gözde ve çok eski bir gelenektir.
Gelenek mi? Etrafı biraz gezdirip bana buradaki en beğenilen eserleri gösterir misiniz?
Bu çok popüler ve geleneksel bir desendir.
Acaba tutabilir miyim?
Elbette bakabilirsiniz. Buranın, Floransa'dan.
Güzel. Demek bu geleneksel bir desen.
Evet.
Bunlardan bir tanesini yapmak ne kadar zaman alır?
Çömlek çarkından dükkana 2 ay sürer.
2 ay mı?
Evet.
Vay. Hangi sanatçıların eserleri var burada? Van Gogh, Modigliani, yani Matisse.
Matisse, evet, burada.
Ha, tamam burada.
Burada aslında Matisse'in dansıyla grotesk sanatı karıştırdık.
Evet, meşhur. Floransa sanatla uğraşmak bakımından ilham verici bir yer midir?
Evet, kesinlikle, evet.
Öyle mi?
Burada Floransa'da her yerde sanat var.
Bir sanatçı olarak sizi etkileyen bir şey olduğunu mu hissediyorsunuz?
Evet, öyle diyebilirim.
Öyle mi?
Evet. Bugünlerde Floransa'da sanat daha ziyade sadece Rönesans olarak algılanıyor. Bilirsiniz, o dönemin içinden çıkmak çok zor oluyor.
Evet.
Floransa'da inanılır gibi değil ama sokaklarda gezerek sanat hakkında çok şey öğrenebilirsiniz.
Her yer müze gibi, bütün sokaklar.
Evet.
Evet. Harika. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Güzel bir dükkanınız var.
Çok teşekkür ederim.
Sizinle sohbet etmek çok güzeldi.
Benim için de. Memnun oldum, güle güle.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Giderken bir şey kırmamaya dikkat edeceğim.
Umarım.
Pek kolay olmayacak galiba. <clears throat> Vay be! Buraya dalıverdim bir anda. Harikalar diyarı gibi bir yer burası. Şaşılacak şey. Geppetto ustayı buldum. Sanırım. Bu krallığın hükümdarı siz misiniz?
Evet, Agostino Desi.
Agostino Dessi. Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Ben de öyle.
Burası şiirsel, inanılmaz bir yer.
Her şey Venedik Karnavalı için.
Vay canına.
Bu Pinokyo hikayesine ait. Bu da Harikalar Diyarında Alice'in Beyaz Tavşanı.
Evet, Harikalar Diyarındaki Alice'in tavşanı. Profesör Agostino Dessi. O sizsiniz. Bu kitap sizin hakkınızda.
Evet, benim. Evet.
Vay canına, ne güzel.
Bu kitap benim son 35 yıllık çalışmamın koleksiyonudur.
Hayret.
Evet.
35 yıllık çalışma ha.
Her yıl yeni bir tasarım oluyor. Bu doktorlar için.
Doktor maskesi. Bu neden doktor? Bak, bak, bu neden doktor maskesi?
İnsanlar çok hasta olduğunda doktoru korumak için.
Bu görünümde bir doktor beni tedaviye gelirse korkudan ödüm patlar sanırım. Buraya seni öldürmeye geldim. Korkma, iyi olacaksın. Tavan maske dolu. Bunların sonu yok. Bu çok çok korkunç. Korkunç değil mi?
Öyle, biraz korkunç.
Bu ne? Bunu yapmak için ilhamı nereden aldınız?
Bu mu?
Evet.
Bu bir arkadaşımın portresi.
Portresine bakıp maskesini mi yapıyorsunuz?
Evet, gerçek bir yüz.
Aa.
Önce alçıdan negatifini yaparım.
Evet.
Daha sonra bal mumu kullanırım.
Bunun hepsi sizin fikriniz mi?
Evet.
Beni krallığınıza kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ne kadar da sihirimsi ve güzel.
Rica ederim.
Çok keyif aldım.
Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Pekala. Gerçek dünyaya dönelim şimdi. İtalya pizza ve makarnadan oluşur. Ama Floransa'da değil. Toskana mutfağının İtalyan mutfağından çok daha karışık olduğunu söylemek adettendir. Ve burada Floransa'nın San Lorenzo çarşısında en iyi geleneksel Toskana yemeklerini bulabileceğiniz yer Nerbone'dir.
Merhaba bayım. Benim adım İşay.
Merhaba Alessandro.
Alessandro.
Evet.
Çarşıda hafif bir şeyler yenebilecek en iyi yerin burası olduğunu duydum da.
Çarşının en eski ve en iyi yeri burasıdır.
Öyleyse ne önerirsiniz?
Bolitolu panini.
Hı?
Yani kaynamış sığır etli sandviç.
Hı hı, evet.
Veya tripalı panini.
O ne o?
Tripa inek midesinin bir kısmıdır.
Tamam.
Bildiğiniz gibi ineğin 4 midesi vardır.
İnek midesi mi? Bak onu bilmiyordum işte. Hayır, içeri girebilir miyim acaba?
Bilmiyor muydunuz? Elbette içeri girin, sorun yok.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Bu şef.
Adınız? Zilim. Zilim mi? Bu nedir acaba?
Böbrek, ekmek üstüne konur. Crostini denir.
Crostini, anladım.
Crostini Toskana. Bu bolito, bu risotto, enginarlı.
Risotto.
Bu makarna yapmak için ragut.
Anladım. Bu da bolito.
Bu da bolito. İneğin arka tarafı.
Gidip yiyelim ben.
Evet, gel hadi gel.
Biliyor musun, tüm bu kokulara ve yemek hakkında konuşulanlara bakacak olursak...
Floransa'da böyle bir sandviç bulabileceğin yegane yer burasıdır.
Hı?
Böyle servis yaparız.
Neydi adı bunun?
Lampredotto tripato.
Lambiridotto Tripatto.
Yarım litre mi?
Evet, harika.
Evet, bir parça da ekmek tabii.
Evet. Keşke bir tepsi daha alsaydım. Tamam. Hmm. Çin çin.
Çin çin.
Şerefe, yarasın. Hayata. Her neyse yarasın. Afiyet olsun.
Çin çin.
Deriden anahtarlıklar, deri cep telefonu kılıfları, deri çantalar, deri çamaşır makineleri. Burada her şey deriden. Deriden cappuccino'nuz da varmış, öyle duydum. Merhaba, bunların hepsi deri mi?
Hepsi deri.
Tahmin etmiştim. Merhaba.
Merhaba.
Deri tezgahınız var.
Evet.
Hayret. Büyük annem için bu çok iyi olurdu. Ne dersin büyük anne?
Evet, bu iyi kalite.
Ya bu?
Bu dizüstü için.
Dizüstü mü?
42,5 santimetre.
Vay canına. Avukat çantası gibi değil mi?
Evet, avukatlar için de.
Bildiğim bir şey varsa o da asla avukat olmayacağımdır. Asla. Floransa'da deri sanayi hala önemli midir?
Evet, burada bir okul var.
Gerçekten mi? Nerede bu okul bakalım?
Riace okul.
Aa, ilginç. Nerede bu? Buraya yakın mı?
Büyük kilisenin yakınında. Bu kiliseden sonra Akademia Riace.
Ama nerede? Neydi adı? Accademia Riaci.
Riace. Akademia Riace'yi sorunuz.
Accademia Riaci. Accademia Riaci.
Unutma, unutma.
Unutmam. Accademia Piaci.
Riace.
Riaci.
Riace, basit.
Akademia Riaci çok basit.
Çok basit. Çok basit.
Dost doğru gidin.
Evet, çok basit.
Kiliseden sonra, heykellerden sonra.
Akademiya Riace.
Akademia Riaci.
Evet, git, git.
Oradayım. Beni soracak olurlarsa Akademia Riaci'deyim, tamam mı?
Tamam, Akademiya Riace.
Akademia Riaci.
Güle güle.
Hoşça kal. Akademia Ribaci. Rima... Akademia Riaci. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır mı? Hayır. Akademia Riaci nerededir? Orada mı? İşte. Evet. Akademia Riaci. Orada kimse var mı? Çok esrarengiz bir yer bu. Yeraltı akademisi. Burası bir akademiye benziyor. Burası Riaci Akademisi mi?
Evet.
Evet mi? Aman ya, nihayet.
İşte burası.
Pardon, sizi bir iki dakika işinizden alıkoyabilir miyim?
Tabii. Usta Angelo Paragrica.
Merhaba, sizinle tanıştığıma memnun oldum ustacığım.
Ben de memnun oldum.
Floransa'nın deri endüstrisini incelemek ve özelliğinin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Öncelikle bu kuruluş ne kadar zamandan beri burada bulunuyor, onu öğrenebilir miyim?
Ben buraya Floransa'ya 1957'de geldim.
Yani insanlar dünyanın dört bir yanından buraya eğitim için mi gelirler?
Japonlar internetten, bu kız örneğin Meksikalı.
Peki kaç yıldan beri ayakkabı üretiyorsunuz?
Daima bu işi yaptım. Başladığımda 11 yaşındaydım.
11 yaşında başlamış.
Vay canına. Günümüzdeki seri üretim çağında böyle bir el sanatı bilmenin ne önemi kalmıştır dersiniz? Buranın bundan 20 sene sonra da hala yerinde kalacağını düşünüyor musunuz acaba?
Elbette daima burada olacak.
Bundan eminim. Tabii ki gerekli bir şey. Çünkü zamanla öğrendik ki ucuz ayakkabılar ayaklarımıza zarar verir ve kısa zamanda kullanılamaz hale gelirler.
Ayakkabının adamı adam yaptığına hala inanıyor musunuz?
Tabii, tabii ki.
Elbette kadını da kadın yapan ayakkabıdır.
Burayı duymuş muydunuz?
Elbette.
Anladım.
Onun için buradayım ya. Buranın en iyi okul olduğunu biliyoruz.
Acaba Üstad Japonya'da çok mu meşhur?
Evet.
Evet mi?
<laughs>
Hangisi daha önemli? Yani ayakkabının güzelliği mi yoksa rahat olması mı?
Her ikisi de önemli.
İkisi de.
İkisi de.
İkisi de.
Ayakkabıcı olmak için yeteneğin var mı dersiniz?
Tutku.
Tutku gerek.
Tutku. Benim tutkum var.
Öğrenmek aceleye gelmez. Ben ayakkabı yapmayı 4 yılda öğrendim.
4 yıl. Bir tanesini yapmak. Gerçekten bir ayakkabı yapmak. Tutkuya ihtiyacınız vardır. Ve sabırlı olmaya. Bu benim için biraz sorun çünkü ben işte... Sizinle görüşmek bir şeref. Benimle konuştuğunuz için de teşekkür ederim.
Sizinle görüşmek bir şerefti. Benimle konuştuğunuz için teşekkür ederim.
Çok keyif aldım.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Bizim bir fotoğrafımızı çeker misiniz? Mükemmel. Teşekkür ederim. Riyaçi deyin.
Riaci.
Sevgili büyükanneciğim, sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama söylemem lazım. Her şeye rağmen korkarım bir Rönesans dahisi olamayacağım. Floransa'da San Lorenzo çarşısını ziyaretimden sonra bundan sonraki Michelangelo olamayacağımı da kesinlikle söyleyebilirim. Ama şunu keşfettim ki bir parça iyi ekmek, taze ızgara edilmiş Floransa bifteği, bolca mükemmel Chianti ve son olarak dünyanın en iyi espresso kahvesi. Onun da üstüne her köşede bir Rönesans sanat eseri. İnsanın kendine olan benlik saygısını tahmin edemeyeceğin kadar arttırıyor. Onun için beni olduğum gibi kabul edeceğini umarım büyük anneciğim. Senin ebedi gezgin torunun Ishai. Arrivederci.